Merhaba sevgili terazi burçları, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere genel açılım yapacağım. Başlamadan önce kanalıma abone olan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. Ve biliyorsunuz bunlar genel açılımlardır. Dileyen, yükselen Ay ya da Venüs burcunda kontrol edebilir. Başlamadan önce ekstradan bir teşekkürüm var arkadaşlar. Kanalımız 60 bine yaklaşıyor. Bu yüzden bazı kanallara göre evet biraz yavaş ilerliyor gibi gözüküyor olabilir ama sindire sindire gittiğimizi düşünüyorum. Geç olsun güç olmasın diyorum ve tekrar yürekten hepinize teşekkür etmek istiyorum arkadaşlar. Şimdi enerji kartlarıyla başlayacağım. Karıştırma aşamasını izlemek istemeyen arkadaşlarımız olursa saygı duyarım. Buraya geçebilirsiniz. Ama tabii ki ben enerjinizi vermenizi daha çok tercih ederim. Terazi Burcu. Genel. Terazi Burcu. Genel. Kimileriniz için arkadaşlar ani şok bir haber, ani bir bitiş. Bunun neticesinde belki de bitmemesi yönünde ya da bu kişiyle aranızda bir savaş ama daha sonra bu savaş neticesinde de içinizde ahengi bulmak gibi enerjiler söz konusu olabilir. Ama daha çok tarotla da gidelim. Terazi Burcu. Genel. Terazi Burcu. Genel. Terazi Burcu. Genel. İlk kartımız Yıldırım kartı arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar belki halihazırda birçoğunuz bu enerji yaşıyor olabilir. Öncelikle onu söylemek isterim ama henüz yaşamadıysanız önümüzdeki günlerde ani şok bir haberle karşılaşabilirsiniz ya da ani şok bir bitişle karşılaşabilirsiniz. Ve bu bitiş ya da şok haber sizi geleceğinize dair bir yol ayrımında bırakacak ve bir karar almak durumunda kalabilirsiniz. Renklerinde aynı zamanda uyumuna size dikkatinizi çekmek isterim arkadaşlar. Dediğim gibi şok belki de sarsıcı olacak. Belki de bir konuyla ilgili olaylar 180 derece değişecek. Ama bu sarsıcı olay ya da şok durum neyse, ama her zaman söylüyorum kule kartını burada yıldırım olarak resmedilmiş. Tabii ki olumsuz olarak yorumlamıyoruz. Çünkü her bitiş aslında bir silkeleniş, aslında kötü enerjilerin atılması için bir nasıl söyleyebilirim aracıdır arkadaşlar, gereklidir. Ama her neyse bu durumla ilgili bu bitiş ya da şok haberden sonra önemli bir karar alma aşamasında kendinizi bulabilirsiniz arkadaşlar. Savaşmaya bakalım. Savaşmak.
Şimdi arkadaşlar özellikle manipülatif bir kişi olabilir bu. Hayatınızı yönlendirmeye çalıştığını belki de farkına vardığınız bir kişi olabilir. Bu kişi sizinle ilgili evet belli hedefleri var, belli amaçları var ya da bu zamana kadar sizinle ilişkinizi dediğim gibi hep manipülatif biçimde belki bir egosuyla birlikte yürütmüş olabilir ve bu kişiyle önümüzdeki günlerde bir ego mücadelesine girebilirsiniz arkadaşlar. İşte sen bana bu zamana kadar hep manipülatif davrandın, beni hep bu şekilde yönlendirmeye çalıştın ama artık egom buna izin vermiyor gibi gibi böyle bir savaş ve bir mücadele haline girebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü belki zaman zaman bakın bu manipülatif hal, ruh haline siz bile bürünebilirsiniz arkadaşlar. Hepimiz insanız, hepimiz olabilir. Bu ve ego mücadelesi, karşılıklı biriyle ego mücadelesi yaşadığınız bir kişiyle zaman zaman duyguları da manipüle ederek hareket etmek isteyebilirsiniz. Bu savaşı kazanabilmek adına. Ama ağırlıklı enerjimizin ilk söylediğim olasılık olduğunu düşünüyorum. Özellikle dediğim gibi artık dur, bu zamana kadar hep bana manipülatif davrandın dediğim bir kişiyle bir mücadeleye, bir savaşma enerjisine, bir ego mücadelesine girebilirsiniz arkadaşlar. Ahenk kartına bakalım. Evet. Ahenk, içinizde yaşadığınız bu denge, bu istek ve her şeyin güzel olacağına inandığınız bir konuyla ilgili enerjiyle birlikte arkadaşlar bir konuyla ilgili sıfırdan başlamak, riski göze almak ve o uçurumdan atlamak ve sıfırdan bir başlangıç yapmak gibi bir enerji içerisine girebilirsiniz. Çünkü içsel enerjinize baktığım zaman gayet ahenkli, gayet uyumlu ya da ahenkli olduğunuzu düşündüğünüz, karşılıklı bir ahenk içerisinde olduğunuzu düşündüğünüz bir kişiyle ya da bir durumla ilgili inisiyatif alabilirsiniz arkadaşlar. Ama korkusuz bir şekilde yeni bir başlangıç yapabilmek adına bir adım atacak gibi gözüküyorsunuz önümüzdeki günlerde. İyileştirmeye bakalım. Şimdi arkadaşlar özellikle aranızın bozuk olduğu bir kişi olabilir ya da yolunda gitmeyen bir enerji, kimileriniz için bir hastalık durumu olabilir. Bu durumla ilgili ya da bu kişiyle ilgili önümüzdeki günlerde size çok ani bir şekilde bir haber gelecek. Olayların hızlı ve pozitif manada geliştiğine şahit olabilirsiniz. Bu iyileşme süreci çok kolay olmayabilir. Bu düzelme süreci biraz agresif enerjiler olabilir gibi gibi. Ama en nihayetinde bu haber ya da enerji size gelen adım her neyse Bu konuyla ilgili bir iyileşme sürecinden geçecek gibi gözüküyorsunuz. Yine maviler ağırlıklı gördüğünüz üzere arkadaşlar. Gerçekten size doğru gelen hızlı bir haberiniz var gibi gözüküyor ve bu da iyileşmeyi sağlayacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Yük kartına bakalım. Yük için bir kart. Yük için bir kart. Şimdi arkadaşlar öğrenmek istediğiniz, çok fazlasıyla merak ettiğiniz bir konu var. Fakat bu konuyla ilgili yeteri kadar haber alamamak, yeteri kadar bilgi toplayamamak, belki yeteri kadar net bir şekilde karşınızdaki kişiyle konuşmamak, konuşamamak, yani öğrenememek, karanlıkta kalmak konusu. Çünkü kılıç prensi kartı öğrenmektir, meraktır. Bu öğrenemediğimiz zaman yaşadığımız kıskançlıktır. Acaba ne oluyor, ne bitiyor gibi. Bu üzerinize fazlasıyla yüke sebep olabilir arkadaşlar. Örnek veriyorum. Bu bir partnerlik, ex partnerlik ilişkisi ise acaba şu an ne yapıyor? Acaba hayatında biri var mı? Gibi gibi. Bu üstünüzde fazlasıyla bir yüke sebep olmuş oluyor olabilir arkadaşlar. Bu öğrenme aşamasından geçmek, bu karanlıkta kalmak durumu. Kimileriniz için bir eğitim hayatıyla ilgili olabilir arkadaşlar bu. Ya da yeni bir işe girmişsinizdir. Burada öğrenmek durumunda kaldığınız durumlarla ilgili olabilir. Yeni bir iştir, tamamen tecrübenizin olmadığı bir konudur. Prensler çünkü genç enerjilerdir arkadaşlar. Bu konuda tecrübesizsinizdir ama bir yandan da öbürkü der ki şunu da öğrenmelisin, bunu da öğrenmelisin diye önünüze dosyaları sererler. Anlatabiliyor muyum? Bu da üstünüzde bir yüke sebep olabilir önümüzdeki günlerde arkadaşlar. Olasılıklara bakalım. Evet. Birçoğunuz için bir önceki kartla uyumlu olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü yine bir yük kartı çıktı bakın. Yük kartı ve olasılıklar kartının açıklaması da yine bir yük kartı olan değnek onlusu kartı arkadaşlar. Şimdi ister bir önceki konuyla bağlantılı olsun olmasın. Bir yükünüz var. Omuzlarınızda ağırlık yapıyor. Tamam mı? Bu yükten kurtulabilmek adına acaba hangi fırsatları nasıl değerlendirmeliyim? Hangi stratejileri izlemeliyim? Acaba işin ayrıntısına bu kadar çok aşırı girmemeliyim, saplanmamalıyım da biraz daha üstten mi bakmalıyım? Biraz daha geniş açıdan mı bakmalıyım gibi böyle yapabileceğiniz, bu yükü hafifletebilecek olasılıkları önümüzdeki günlerde gözden geçirebilirsiniz.
Örnek verin, bu işi yapmanın daha kısa yolu aslında bu. Bu ilişkiyle ilgili yükten kurtulmanın aslında böyle bir yolu var gibi. Daha olaya bakın bu kuşun yaptığı gibi tepeden ve geniş bir perspektiften bakma yoluna gidebilirsiniz ve fırsatları aslında daha bu yükten kurtulabilmek adına karşınıza çıkabilecek olan, değerlendirebileceğiniz olan fırsatları daha net bir şekilde görme imkanınız olabilir sevgili terazi burçları. Son sıraya bakacak olursak ilk kartımız tamamlanma. Şimdi hayatınızda eksik kalan bir nokta var arkadaşlar. Belki bir konuyla ilgili bir soru işareti. Puzzle'da yerine oturtamadığınız parça. Bu parçayla ilgili de cevabınızı bulduktan ya da aldıktan sonra bu durumdan artık uzaklaşma vakti geldiği kararına varabilirsiniz. Mesela örnek vereyim. Bir arkadaşınız var. Bu arkadaşınızla ilgili bir durum var. Her şey tam gibi gözüküyor ama eksik bir parça var. Ya bir şey aranızda söylemediğiniz bir takım durumlar var vesaire vesaire. Bu eksik parçayı da tamamladıktan sonra arkadaşlar bu kişiden ya da durumdan uzaklaşmayı tercih edebilirsiniz. Ya da hayalleriniz var vesaire vesaire fakat bunu nasıl gerçekleştireceğinize dair eksik kalan bir parça var. Bu parçayı bulduktan sonra, o aydınlanma yaşadıktan sonra arkadaşlar belki de bu hayali gerçekleştirmek için yola çıkabilirsiniz. Bu tamamlanma her neyle ilgiliyse arkadaşlar sizin bir yola çıkmanıza, sizin bulunduğunuz o noktadan uzaklaşıp daha böyle sizi başarıya ya da ne bileyim ben mutluluğa getirecek olan yerlere yelken açmanızı sağlayacak, bir yolculuğa çıkmanızı sağlayacak bu tamamlanma arkadaşlar. Sondan bir önceki kartımız masumiyet. Masumiyet için bir kart. Masumiyet için bir kart. Şimdi bir süreden beri aranızın bozuk olduğu, çatışma halinde olduğunuz ve küs olduğunuz bir kişi olabilir arkadaşlar. Ve bu kişiyle birlikte belki bu kişinin haklılığını anlayabilirsiniz ya da karşı taraf sizin masumluğunuzu, haklılığınızı anlayabilir ve bu çekişme ve çatışmadan uzaklaşma durumu yaşayabilirsiniz. Ama belki de bu kimileriniz için masumiyetinizi kabul etmek, haklılığınızı kabul etmekle ilgili bir mücadele olabilir. Yani en nihayetinde arkadaşlar biriyle ya da birileriyle bir çatışma yaşıyorsunuz. Burada birileri karşı birilerine masum olduğunu ispat etmeye çalışıyor.
Ve bununla ilgili bir mücadele var, bir fikir çatışması var. Hayır ben haklıyım, hayır sen haklısın gibi bir durumla ilgili arkadaşlar, hakkın yerine teslim edilmesi gibi bir durum ya da orta yolda buluşmak ya da barışmak gibi bir durum yaşayabilirsiniz. Ama dediğim gibi bu zorlu bir şey, çünkü şu anda bir çatışma hali içerisinde olabilirsiniz bu kişiyle. O der ki ben masumum, sen dersin ki sen masumsun. Belki ikiniz de masumsunuz ama bir fikir çatışması var, kimse kimseyi dinlemiyor gibi bir durum söz konusu olabilir. Böyle bir masumiyeti ispatlama çabası söz konusu olabilir arkadaşlar. Son kartımız atılım. Atılım için bir kart. Atılım için bir kart. Atılım için bir kart. Şimdi arkadaşlar, yine renklerin uyumuna dikkatinizi çekmek isterim. Özellikle ilişkisi olan arkadaşlarım, ilişkinizi ciddi bir boyuta ulaştırmak, bir evlilik kararı almak, dini ve <coughs> affedersiniz, resmi geleneklere ilişkiyi oturtmak ve uydurmakla ilgili önümüzdeki günlerde bir atılım yapabilirsiniz. Karşılıklı olarak bir karar alabilirsiniz. İşte bir süreden beri partneriniz olan bir kişiyle bir evlilik kararı alabilirsiniz. Ya da henüz başlamamış bir ilişkiniz olabilir bu. Bu ilişkiyle ilgili nasıl söyleyebilirim? İleride bir aziz enerjisine götürebilecek, yani ciddi bir ilişkiye, dini işte resmi kurallara uygun bir ilişkiye götürebilecek bir ilişkinin atılımını yapabilir, ilk adımını atabilirsiniz baktığımız zaman. Yine birçoğunuz için arkadaşlar, yani birçoğunuz için demeyeyim, küçük bir kısmınız için daha doğrusu diyeyim. Özellikle öğrenci olan arkadaşlarımız için olabilir ya da eğitim ya da kariyer hayatı ile ilgili belli bir takım, nasıl söyleyebilirim, öğrenme aşamasından geçen arkadaşlarım bu konuyla ilgili daha böyle elde ettikleri tecrübelerle birlikte daha yeni atılımlar yapabilirler. Örnek veriyorum, bir iş yerinde çalışıyorsunuz, 5 seneden beri birinin yanında çalışıyorsunuz. Belli bir tecrübeye, belli bir kıvama gelmişsiniz, o işi kapmışsınız. Belki de kimileriniz bu öğrenmeyle birlikte, bakın bu kağıtlarla birlikte, kağıt burada belki de öğrendiğiniz şeyleri resmeder. İçinize biriktirdiklerinizi, enerjinizi resmedebilir. Yeni bir atılım yapabilirsiniz ve bu tecrübelerinizle birlikte belki de kimileriniz yeni bir iş kurmak, yeni bir atılım yapmak gibi bir enerji içerisinde olabilir sevgili terazi burçları. Evet, bugünlük açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.